MeteoStereo YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün üç farklı harita ve sıcaklık değerlerini inceleyeceğiz. İlk başta inceleyeceğimiz harita R P H haritası, R P H haritası. R P H haritasında İstanbul için herhangi bir kar yağışının söz konusu olmayacağını hani burada göstermiş ve buradaki değerlere bakacağımız zaman da herhangi bir morluk göremiyoruz. Mor, e, kar yağışı demek tam olarak. Ee, diğer haritaya geçeceğimiz zaman e, G F S haritası. G F S haritasında çok güzel bir şölen var. Hani gerçekten iki haftalık bir harita değeri için üç farklı sistem bekleniyor İstanbul adına. Yani sırf İstanbul'dan bahsetmiyorum. Yani İstanbul'dan geçecek olan toplamda üç tane sistemimiz var. Eğer G F S'nin bu modeli tutarsa, ki tutacağını düşünmüyorum çünkü düzenli olarak yenileniyor bu haritalar, ama ihtimal doğrultusunda bahsediyorum. Gerçekten üç farklı sistem uğrarsa İstanbul'un üzerinden gerçekten çok güzel bir kış olur bizim için Ocak ayında. Şu anda ayın on birinden itibaren on bir gecesi ayın on ikisine giriş yaptığımız zaman saat altı sularından itibaren İstanbul'a kar oturuyor ve yağış başlıyor. Yaklaşık, e, bir gün sürecek olan bir, e, boşalan bir kar yağışından bahsediyoruz. Hani fazlaca yağdıktan sonra çekip giden, e, o tip bir yağış. Neden öyle bir yağış? Çünkü buradaki basınç değerlerine bakacağımız zaman gerçekten ayın on ikisinden sonra zaten gün sonuna doğru basınç zirveyi görüyor. Burada da karın çekilmesi demek ama hava soğuk. Hava daha çok soğuyor. Şu an bin beş yüz metre rakımdaki sıcaklıklar eksi on iki, eksi on üç derece arasında değişiyor ki gerçekten güzel soğuklar bunlar kar yağışının olabilmesi için. Yani yağış olduktan sonra, e, dona benzer bir olay olur mu pek bilemem. Büyük ihtimal olmaz. Çünkü kar yağdıktan sonra hemen don olacağını düşünmüyorum şahsen. Ama hani hava bir süre daha soğuk kalacak ve Ocak sonuna kadar belki, yani ocağın üçüncü haftası dönemine kadar hava on derecenin üzerine çıkmayacak. Bu bizim için gerçekten çok önemli ve, e, kar yağışının daha sık olabilmesini sağlayacak koşulları sağlıyor, yani öyle söyleyeyim. Ve ayın on üçünden itibaren ufak ufak kar yağışı dönemleri oluyor. Yani burada yağış henüz çekilmedi. Bakın yanlış anlaşılmasın, yağış henüz çekilmedi. üç günlük bir süreçten bahsediyoruz. Ayın on ikisinden ayın on dördünün sonuna kadar üç günlük bir süreç, yetmiş iki saat. Bu saat süresince tabii ki de arada bir yağış falan da göstermiş ama bunlar en fazla karla karışık yağmur olabilir ya da güneş açabilir vesaire.
Bu konudan yani illa hemen kardan yağmura dönecek diye bir etken söz konusu değil de olamaz zaten. Kolay kolay olamaz. Bundan korkmayın. Ayın on ikisi ile on dördü arasında kesinlikle çok güzel bir kar yağışı olacak. Ve ayın on yedisinden sonra da bir yağış bekleniyor. Ayın on sekizinde Sibirya taraflarından Balkanlara geçiyor ve Balkan'dan bize uğrayan bir yağış söz konusu ve ayın on dokuzu gibi zaten bollanıyor. Bu da hızlı bir şekilde çekip gidiyor. Ee, bir sistem daha var. Bu da üçüncü sistem. Bahsettiğim üzere. Ee, bunda da ufak, e, yağışlar diye geçiyor. Tabii ki de böyle olacağını da düşünmüyorum şahsen. Gerçekten güzel bir yağış olabilir eğer sistem doğru olursa. Gerçekten Ocak ayını çok güzel bir şekilde kapatabiliriz. Bol karlı bir şekilde kapatabiliriz. Sistem çok iddialı değil. Ee, çünkü gerçekten ileri bir tarihten bahsediyoruz. Ayın şu anda dokuzu, bu dokuzunda çekiyorum bu videoyu. Ee, ancak yani bu dokuzundan itibaren bir iki hafta sonraki hava tahminlerini tahmin etmek o kadar da etik değil. Yani kesinlikle doğru olacak diye bir şey yok. Ama umudu kaybetmeyelim çünkü üç farklı sistem gösteriyor bu harita. Umarım üç farklı sistem İstanbul'un üzerinden geçer ve Ocak ayında kara doymuş oluruz. Soğuğa doymuş. E C M F haritasına bakacağımız zaman E C M F F burada çok fazla bir kar yağışından bahsetmemiş. Hani geçişlerin olur. Zaten G F S hariç diğer modeller bir kar yağışı olacağından bahsetmiyor bile neredeyse. Bir tek G F S'de var, ee, bu durum. Kar yağışı, İstanbul'un üzerinden geçecek olan bir kar yağışı. Bakın görmüş olduğunuz gibi hava bir süre sonra açıyor yani. Ayın onundan itibaren bir sisteme bakacağız. Eğer orada bir kar yağışı sistemi bulunuyorsa doğruluğu artabilir. Sıcaklık değerlerine bakacak olursak ayın on ikisinden itibaren görmüş olduğunuz gibi bu taraflara da İç Anadolu taraflarına soğuk hala yerleşmemiş. Ayın altısından itibaren soğuk yerleşiyor. Bize İstanbul, bizim İstanbul taraflarında. Gün ortasında, e, hava dört ila sıfır derece arasında geziyor. İstanbul çevrelerinden bahsediyorum. Görmüş olduğunuz gibi İç Anadolu taraflarına ikindi vakti geliyor bu soğuk. Görmüş olduğunuz üzere zaten İstanbul'da iki derece ila üç derece ila eksi bir derece arasında geziniyor sıcaklıklar ve on üçüne baktığımız zaman İstanbul kesinlikle kar seviyesinde. Bizim tedirgin olmamız gereken bir, e, durum ise şu ki yağıştan da söz etmemiş ama ben yine de bahsedeyim. Eğer ayın on beşinde bir yağış olursa, ki çoğu modelde de gördüm bunu. Hani ayın on ikisinde zirve soğukluğu oluyor, pardon ayın on üçünde, e, en, en soğuk ayın on üçü oluyor ve on dördünden itibaren yavaş yavaş sıcaklıklar artmaya başlıyor.
Hani gerçekten hava beş derecenin üzerine çıkarsa bu dönemdeki çıkacağı da benziyor. Görmüş olduğunuz gibi İstanbul'da sekiz derecelere ulaşan bir sıcaklık söz konusu. Ee, büyük ihtimal ya kar yağmaz ya da yani yağmur olarak geçer. Ama bu dönemde de yine kolay kolay yağmura geçmez. Yine kar olarak da yağmaz. Yani kısacası hava açık olacak anlamına geliyor. Burada ortalama bir değerden, yani bir hesaplamadan hesaplamayla ulaştım bu yola. Hani kesinlikle bir öyle bir durum haritalarda bahsedilmiyor tabii ki de. Ayın on altısına geleceğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi, hani bahsettiğim gibi hava on derecenin üstüne çıkmıyor. Burada yine bir soğuk hava dalgasıyla karşı karşıya kalıyoruz İstanbul olarak. Ee, yağışımıza bakacağımız zaman da zaten bir kar yağışı var. Ayın on sekizi on dokuzlarında ve yirmi iki yirmi üçlerinde de ufak geçişler olacak. Ve bu şekilde de İstanbul kara doyacak diyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.